Olursa biraz daha anlamlı şey olur. Çünkü
Çünkü bana seçim kokusu gelince
Haliliye Belediyesi tarafından Sırrın Karşıyaka bölgesinde bir parka Kanal Urfa Eski Yönetim Kurulu Başkanı rahmetli İbrahim Toru'nun ismi verilmişti. Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru, televizyonun Genel Müdürü Ferhat Özer, A V M Genel Müdürü Mahmut Yılmaztekin'den oluşan bir ekip Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a teşekkür ziyaretinde bulundu.
on sekiz yedi arası biter.
O zaman on sekiz otuz. Heh.
Ziyarette Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru, Başkan Canpolat ve meclis üyelerine teşekkür etti.
Aile adına çok teşekkür ederim bu parka İbrahim abinin ismini verdiği için. İnşallah İbrahim abinin ismi parkta yaşayacaktır. İnşallah ismini yaşatmak için biz elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışacağız. Çok teşekkür ederim başkanıma tekrardan.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat ise meclis kararıyla Şanlıurfa'nın değeri olan rahmetli İbrahim Toru'nun isminin verildiğini söyledi.
Tabii Toru deyince hepimizin aklına İbrahim Toru kardeşimiz geliyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Tabii vefatı bizi hep beraber derinden üzmüştü. Bunun vesilesiyle meclisimizde de İbrahim Toru isminin ölümsüzleştirilmesi adına bir karar almıştık ve hemen hızlı bir şekilde de şehrimizin en güzel mahallelerinden Karşıyaka mahallesimizdeki yaklaşık beş dönümlük bir parka İbrahim Toru kardeşimizin ismini verdik. Tabii İbrahim Toru'ya yapabileceğimiz en iyi şey şu an buradan kendisine rahmet okumak, dua okumak, Allah'ın af ve mağfiretini istemek hepimize istediğimiz gibi. Ama İbrahim Toru'nun isminin ölmemesi, yaşaması adına e, bizler elimizden gelen her türlü gayreti gösterdiğimiz gibi park ismiyle de birlikte İbrahim Toru ismini Haliliye'de ölümsüzleştirdik. Ben değerli ailesine, değerli yakınlarına, kardeşine, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bizim İbrahim Bey'le olan bağımız, geçmişimiz, hem teşkilatlardaki olan bağımız, bizim milletvekili adaylığımız da yaptı aynı partiden. Çok çok farklıydı. Hep sevecen, hep sıcakkanlı, hep böyle pozitif enerji saçan bir kardeşimizdi. Umarım ki şu anda cennettedir diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu arada parkın açılışının yirmi beş Eylül tarihinde yapılması planlanıyor.